Merhaba arkadaşlar, KaraLevye Victory olarak yani ben Ümit, sizlerle bir video karşınızdayım. Şu anda G T A Vice City kurumunu deneyeceğiz. Artık yeni bir kamera buldum, tabletten çekeceğim bu sefer. Hem de güzel bir uygulamadan gelecek on beş liralık ama ben bir daha indirmenin hilesini buldum. Onu da anlatan bir video çekmeye çalışırım. Şimdi bugün ne yapacağız? Öncelikle şu görüntüyü ayarlamak bir saatim aldı neredeyse ayarlamak. O kadar zor ki yani ekranda göz göstermiyor bu uygulama. Direkt başlıyor, basıyor, çat başlıyor, açıyor. Ondan öyle. Yani ayarlıyorum sizin için. Zor oluyor. Başlattım şu an kaydı geri. Gördüğünüz gibi G T A Vice. Girelim. <coughs> Burada var da burada setup yazıyor. Tıklıyorum. Evet diyelim. Allah Allah. Allah bir türlü bulamadık ki. Tüh be, yanlış yaptık. Oyunu açtım ya. Ve oyunu kurmadım ki ben. Kurmadıktan sonra ne işe yarayacak? <coughs> Kurmayınca bir işe yaramaz ki. Ha bu arada Enes, onu sorarsanız tatilde, on beş tatilde Ankara'ya, Kırıkkale'ye gitti galiba. Ne zaman gelecek ben de tam emin değilim. Gelince sizlerle birlikte çekmeye çalışacağım. Sizlerle birlikte bu videoyu bir tane daha yapacağız. Ya şu oyun iyi, tamam da şu oyunu kaydetmedim ya. Şimdi ama bekliyoruz ya. Ha ha var da tabletimde video çekemiyorum. Neden? Çünkü her şeyin farkına vardım. Root gerekiyormuş. Root. Ben de root'u ve yap yapasım mı? Ailem Allah izin vermez. Oyun açıldı da yani oyunu kapat çünkü biz de oyun, yani şey oyunu da kayıt yani yüklemedik. Yüklemedikten sonra zaten ben bunu çıkartacağım, tekrar çekeceğim. Püf, kayıtlar gitti. Ne anladık o zaman biz oyundan? Değil mi ama? Allah Allah. Hmm. Böyle yapamayacağız ya. G T A dört deneme mi yapsak ki? Bu neymiş? Res. Hmm.
Allah Allah. Ya olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Bir arkadaşlar yazabilir mi acaba, çok merak. Yani C D'li C D'yi taktım mı? Çıkart C D'yi size göstereyim. Hadi göstermeyeceğim çünkü ben arkadaşlar C D yani. Çıkarttım, şuna takayım bari. Çıkarttım C D şeyine çaktım. Ne yapalım ne yapalım. Şuradan girelim Google'a. Büyüt. G T A dört yüklemeye mi çalışsak? Yüklersek çok iyi olur, onu çekeriz. Bu arada arkadaşlar şeylerinizi yapmayı yazmayı unutmayın ha. Nasıl güzel olmuş bu? Güzel mi? Yok devam etmiyor, başka bir şeyle mi yap? İşte veya şu oyunu yükle, şuradan yükle, şöyle yükle derseniz yaparız. Ne de olsa sizin için. Ama şu tablet bir düşer, ne klavye kalır ne tablet kalır. Kitapların üstüne koydum çünkü bir türlü ayarlayamadım. En sonunda böyle, yani bu böyle yani. Biraz bazı yerler düzgün görünmüyor. Tam net değil. Özür diliyorum. Şimdi G T A dört indir. Ben onlara pek güvenmiyorum ama. Yok ya, bunu denemiştim ben. Arkadaşlar bu arada <laughs> indirecek biz de biraz lütfen yazın. Allah Allah. İşte.
Of. Arkadaşlar tatilin nasıl geçiyor? Bunu da bir yazarsanız sevinirim yani. Hep öyle şöyle yani yapacaksın, sana ne derseniz olur yani, fark etmez. Hiç kırılmam yani, siz haklısınız da zaten. Of. Sinir ediyor bunlar beni ya. Hadi ulan açılacak diyor, açılmıyor. Allah Allah. Gel diyelim. Tekrar. Dur bir tamamen. Ne lan? Aa, tövbe tövbe. Subhanallah. Senin asabını ya. Ha? Ya kardeşim bunları hiç indirmeyi bilmiyorum ya. Ee? Sıkılıyorsunuzdur değil mi arkadaşlar? Hem de çok. Ya ben biraz sessiz konuşmayı seviyorum o yüzden. Allah. Ulan.
Neyse bu videonun da burada sonuna gelsek. Hay Allah'ım. Nereye gittin? Dur ya bas. Of ya. Şu işleri de bitireyim arkadaşlar. Sonra birkaç sözüm olacak. Ondan sonra bu videoyu burada sonlandıralım. Ya şu şey belgelerimden niye silmiyor? Hay Allah. Çekeceğim. Of arkadaşlar ya. Sıkıldım değil mi? Ah! Değil bir şey değil. Allah Allah. Neyse biraz sonra bir daha evet arkadaşlar. İlk önce şöyle hmm, bu böyle videoları, bu videonun kalitesini ne bileyim boyunu falan çektiğini beğendiyseniz lütfen yorumlara